Şimdi yük almaya geldiniz değil mi buraya?
Evet, evet, Konya'ya yükleyeceğiz.
Nere? Konya'ya. Ne kadar kira?
Evet, 4000 lira.
Buradan ta oraya kadar tır değil mi? Tır.
Evet, evet, tır. Bu gece de 80 kuruş zam gelecek, 2000 liraya kalacak.
Hı.
Onun da 2000 lirasının 1750'sini yakacak. 250 liraya da çocuklara ekmek alıp gideceğiz. Sağ olsunlar bu vekillerin şeyine.
Yani 250 lira mı kalacak? 250 lira mı kalacak?
250 lira para kalacak.
200 de
Koskoca tır buradan ta Konya'ya kadar gelecek 250 lira.
Buradan hesabını yap, kalacağı para sabahleyin.
Bunun içinde
Sabahleyin kalacağı para var. Bekleyeceksin, ekmek yok, su yok. Bekleyeceksin şeyin, fabrikanın kapısını 3-4 milyar liraya yük götüreceksin. O da akşam 12'den sonra mazot gelecek. Zam. Sabaha baş başasın.
bazı döndürüyor.
Şu arabanın iki deposu 17 milyar 400 milyon mazot alıyor.
17 milyar.
Ha, şu an 17 milyar 400 milyon mazot alıyor.
Ne alacak? Ciddi olmuyorsun. Daha
17 bin lira yani.
Yarın bu arabanın depoları 19 milyar liraya dolacak.
geldi 25 lira.
19 bin lira.
Nerede ver 19 milyar lirayı? Nereden verecek? Kamyoncunun tarihi geçsin 19 milyar lira kiraya olmaz.
Bir de otoyollar da hepsi paralı oldu.
Otoyolu sayma zaten.
O da.
Kahrolsun, bir İstanbul'a gittik geldik birinin hatırına.
Evet.
7,5 milyara gittik, 1 milyar 330 milyon lira köprü parasıyla şey parası ödedik geldik.
1330 lira.
He, otoban parası.
Ya.
Evimizin elektriği 110 liraydı. Ah, 110 lira. Benim evimin elektriği 110 lirayı geçmeyen bir ev. Kardeşim 110 liraydı bu elektrik. 110 lira.
Şimdi kaç lira?
He, 341 milyon lira elektrik parası geldi.
341 lira. Allah Allah.
Yani bir devlet vatandaşını eğer yandaşa soyduruyorsa bu yazık bir şey. Biz devletimiz için her şeye varız. Biz vergimizi ödüyoruz, Bağkur'umuzu ödüyoruz. Ama neden bizi TEDAŞ'a şuna buna böyle soydurma zorunluluğu duyuyorlar? 160 milyon lira gelen doğalgaz 862 milyon lira geldi.
Al.
Bu nakliyeci eğer durursa var ya, inanın bu ülke felce biner.
Başkanım, petrola var 30 milyar borcumuz.
Evet.
Sanayiye var 25 milyar borcumuz. Döndere lastikçi hiç katmıyorum. Esnaf kefaletten kredi çekmen lazım şey almak için lastik. Yani halimiz bu, durumumuz bu. Benim yaşım daha 20.
Esnafa kredi veriliyor diyor.
Evet.
Biz geliyoruz, bizi 15 yere para ödettiriyor. Şoförler cemiyetinde başlıyorsun para ödemeye. Ta esnaf sicil kaydına kadar.